Selam dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bu kısa videomda sizlere ufak bir bilgilendirme yapacağım. Aslında bilgilendirmenin kendisi ufak ama maliyeti büyük. Bu sebeple de bu konuyu önemli gördüğüm için ufaktan da olsa bir video yayınlama gereği duydum. Görmüş olduğunuz gösterge panelinin ışıkları seyir halindeyken veya işte araç rolantide çalışırken falan yanıp yanıp sönüyor ve böyle hani enerji kesintisi yaşıyor ise bu noktada bazı kötü niyetli ustalar size şunu diyebilirler. Şarj dinamonuz arızalanmış veya akünüz ölmüş veyahut da şarj dinamosu konjektör arızası var, onun değişmesi gerekiyor gibi sizi farklı böyle yanlış şeylere sevk edebilirler. Şöyle ki iyi niyetli ustalarımıza buradan selam olsun. Onlarla zaten bir derdimiz yok ama kötü niyetli usta maalesef çok. Ellerine düşmeye gör. Allah düşenin yar ve yardımcısı olsun. Sorununuzu çözseler iyi. Sorununuz çözülmüyor, paranız cebinizden gidiyor, bir de zamanınız gidiyor. Sinirleriniz alt üst oluyor. Yani şaka gibi ama gerçek dostlar. Böyle bir sorunla karşılaştığınızda ilk kontrol etmeniz ya da ettirmeniz gereken noktayı size şöyle göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz üzere akümüzün eksi kutbu. Bu kutupta bazen temassızlık oluşup demin bahsetmiş olduğum sorun gözlemlenebiliyor. Bu kutup başını yenisini yaptırtabilirsiniz ya da buraya yeniden bir şase kablosu da çektirebilirsiniz. Buradaki bu temassızlığı giderip tekrar bir deneme yaptığınızda eğer sorun çözülüyorsa tamam. Yani şarj dinamosuna veya konjektörünüze vesairenize baktırmaya gerek yok. Ama bunu değiştirmiş olmanıza rağmen sorun devam ediyorsa işte o noktada şarj dinamosu ve konjektör kontrolü şart. Aslında şarj dinamonuzun sağlam olup olmadığını da yine işinin ehli, uzman bir usta zaten ölçümünü yaparak size söyler ama maalesef bizim ülkemizde her şey hasbelkader dostlar. Diğer önemli bir husus da görmüş olduğunuz bu kutup başlarını 6 ayda bir kırmızı gresle greslerseniz en azından oksitlenmeye bağlı temassızlığın da önüne geçmiş olursunuz. Umarım faydalı olmuştur. Şayet videolarımı yararlı buluyorsanız beğenmeyi, kanala destek olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak ümidiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın dostlar.